2 yıldır da kendimizi TikTok'ta her yerde rezil ettik. Arkadaşlar, benim bozuk bir sülalem var, bozuk bir ailem var. Nasıl bir aile bu? Bunlar 5 saat önceden namazlık hazırlığı yapan bir aile. Ama vallahi dertleri mal, yani her şeyleri mal, mülk, tarla, başka bir şey değil yani. Din mince ayağına yatıyorlar, hepsi yalan. Hepsi yalan. Benim sülalemde dürüst bir tane adam yok. Bir tane yok ha, bir tane. Bir tane olsa ben bu videoları yapmazdım. Ama ben bakıyorum. Bizim bir çevremiz var. Bir akrabalarımız var. Hepsi bize küs. Yıllardır ha. Onlar bizim ayarımızı çok iyi anladılar. Hep biz dinci ayağına yatan, böyle sanki çok Müslümanmışız gibi olan bir aileyiz. Bizim içimiz kötü ama kanımız bozuk, hainlik var bizim. Bak, bize en yakın akrabamız bizim var ya, biz bugün ölsek keyif edecek bir adam. Anladın mı? Biz hepimiz öyleyiz. Hepimiz birbirimize hainiz. Zaten insanların bizden kaçma nedeni de bizim ailemizin bozuk olmasından. Bir tane aklı başında biri olsaydı biz bu durumda olmazdık. Ama hala camiye saat 11'de gidiyorlar öğle namazına. Sabah namazını 3'te gidiyorlar. La siz de önce içinizdeki, ailenizin içindeki pislikleri tam düzenleyin. Siz gidip millete din dersi vereceğinize önce kendi kardeşlerinizi çarptınız, onu temizleyin. Bir tarafta yani bizim büyüklerimiz dediklerimiz gelip bizi kardeşlerimize karşı dolduruyor. Bir tarafta abilerimiz din ayağına yatıyor. La siz nasıl bir ailesiniz la? La siz nasıl bir ailesiniz? Siz önce insan olun, sonra camiye saat 11'de gidin. Sahtekarlar. Arkadaşlar, benim babam annem yaşlıdır. Bize mal mülk bıraktı, bize tarla bıraktı, bize her şey bıraktı. Artık daha fazla üzme hakkımız yok. Yani babamla da konuştum. Annemin sesi geliyordu, ne bileyim. Yani boş muhabbetler. Bir kardeşimin bana sahtekarsın demesi dünyaya bedel benim gözümde. Bir kahpesin demesi benim gözümde dünyaya bedel. Ben değil cami cami dolaşmak, evden çıkmam.